Bazen öyle derin uyuyorum ki yanımda top patlasa uyanmam. Ve bu inanın bana çok kötü bir şey. Evet, her sese, her çıtırdamaya uyanmak da iyi bir şey değil. Ama böyle de olmasın arkadaş. Sırf bu yüzden defalarca kere sorun yaşadım. Bunlardan birini gelin anlatayım. O zamanlar şaşırmayacağınız üzere uyku düzenim pek de iyi değildi. Normalde de iyi değil zaten. O gün de okula uyumadan gitmeye karar vermiştim. Bunun sebebi de eve gelirim mis gibi uyurum diye düşündüm. Okuldan saat öğlen bir gibi çıkardık normalde. Arkadaşlarla derste makara yapar, sonra evlere dağılırdık. Biz dersteyken içeriye müdür yardımcısı girdi. Arkadaşlar, öğretmenler toplantısı yapacağız. Sessizce toparlanıp eve gidebilirsiniz dedi. Hoca bunu deyince de bizimkiler bir şey mi yapsak dedi. Benim de normalde hiç gezesim yoktu. Ama dedim ki öğlene kadar dururum sonra giderim. Tamam dedik, okuldan çıktık. Önce bir kafeye oturduk. Orada çay içtik derken bizimkiler go kart'a gidelim dedi. Onlar çay içmişti, ben de kahve içince yavaştan uykum açıldı. İyi dedim, tamam hadi gidelim. Eski bir A V M vardı. Onun altındaki otoparkta go kart pisti vardı. Girdik, on beş dakika mı ne sürüyordu. Kaskları taktık, güzelce bir yarıştık, inanılmaz zevkliydi. E, zevkliydi, zevkli olmasına da çok yorulmuştum. Bir yandan da sıcak bastırınca üzerime fena bir halsizlik çöktü. Bittikten sonra bizimkilere dedim ben artık eve gidiyorum. E zaten uykusuzum vesaire. Tamam tamam dediler. Ben oradan eve geçtim. Eve geçer geçmez de üstümü bile çıkarmadan yatağa attım kendimi. Annem geldi yanıma. Oğlum biz baban ve kardeşinle teyzenlere gideceğiz. Evdesin diye anahtarı almıyoruz dedi. Ben de tamam tamam zaten iki saat uyanır kalkarım dedim. Nereden bileyim böyle olacağını? Ben uyanırım sanıyordum. Sonra zaten uykuya dalmışım ama öyle bir uyumuşum ki uyandığımda saat gece bir gibiydi. Neredeyse on iki saat yani. Tek bir sorun var ki uyandıktan sonra salona gittim. Annemle babam hala uyanıktı. Normalde çünkü en geç on iki deyince yatan insanlar. Annemle babam bana sinirli sinirli bakıyor. Hiç de konuşmuyorlar. Ne olduğunu anlamadım başta. Uyku sersemiyim ya, hani daha bilincim de açılmamış. Hayırdır dedim, bir şey mi oldu? Babam döndü. Gel gel otur dedi. Başladılar beni azarlamaya. Şimdi olayı onların gözünden anlatıyorum. Teyzemlerden akşam yedi gibi çıkmışlar. Sonra eve gelmişler. Bana güvenip anahtarı almadıkları için de doğal olarak zili çalmışlar. E ben zilleri duymamışım, kapıya vurmuşlar, tekmelemişler kapıyı, hiçbirisini duymamışım. E komşular da ayaklanmış, annem bir yandan da telaşlanmış, hani uyuya mı kaldı yoksa başına bir şey mi geldi, düştü kaldı bayıldı da haberimiz mi yok falan, telaşlanmış iyice. Komşular da gelmiş kapıya dayanmışlar, hep bir ağızdan ismimi söylüyorlar, Fikri, Fikri, Fikri. Yok.
Nasıl derin uykuya daldıysam hiçbir şekilde uyanmamışım. E, yedek anahtar da yok üstlerinde. Yaklaşık kırk elli dakika boyunca hem zili çalarak hem de kapıyı tekmeleyerek beni uyandırmaya çalışmışlar ama nafile. İşin sonunda tabi başaramayınca çilingir çağırmışlar. En son çare. Bizim kapının türünden dolayı da kapıyı çilingir de açamamış. En son demiş ki abi sen bekle, şu şu malzemeye ihtiyacım var, onları getirmemiştim. Kapının kilit kısmını kıracağız, bu kapıyı öyle açacağız. Bayağı da masraf tutan bir şey bu. Çünkü kilit kısmı kırılınca kapı komple çöp. Neyse öyle böyle derken babam soruştururken bir tane arkadaşından çok uzun bir merdiven buluyor. O merdiven de bizim zaten eskiden oturduğumuz binada birinci kattaydık. O yüzden babam onu arkadaşına getirtmiş. Allah'tan balkonun kapısı açık. Balkona doğru tırmanmış ve sonunda kapıyı açmış. Sonra gelmiş bana bakmış. Bakıyor ki uyuyorum. Yani benim anlamadığım bu bir de bir kere de olmadı. Defalarca oldu. Böyle bir uyku olabilir mi ya? Aranızda benim gibi uykusu derin olanlar vardır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım. Bu da böyle bir anımdı işte. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.